Feride Hanım, Neşe uyudu, benden başka bir isteğiniz var mı?
Canım, ben radikayı hazırladım. Yalnız sosunu karıştıramadım. Rica etsem onu yapar mısın?
Derhal hallediyorum.
Aa, Melih?
Abla.
Nereden çıktın sen?
Allah Allah. Ne demek nereden çıktın? Daha dün eve dön diye yalvarıyordun. Bugün ne oldu? Ben çok açım. Siz yemek yediniz mi? Of, ben bir ara hiç gitmeyecekler sandım. İnsanın evi gibisi yok ya. Ablacığım. Çok teşekkür ederim.
Yapma.
Ya anladım, bu hazırlık bize değil. Ama açım ablacığım.
Ya o kadar uğraştım. Birazcık daha beklesen ne olur?
Bu Salih Bey'i çok merak ediyorum, haberin olsun.
Geldi işte, şimdi tanışırsın. Nasıl görünüyorum?
Harika.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Gelsene. Çok güzeller.
Senin için.
Teşekkür ederim. Ben alayım onu.
Sağ ol.
Yok, çıkarmana gerek yok.
Emin misin?
Evet, eminim. Geç. Umarım acıkmışsındır.
Ben
Hepsini bizzat ablam hazırladı.
kurt gibi açım ben de.
Melih.
Salih.
Memnun oldum.
Ben de.
Ben çiçekleri vazoya koyup geliyorum hemen.
Buyurun.
Teşekkürler.
Salih Bey, biz daha önce tanıştık mı?
Yok, sanmıyorum.
Simanız ziyadesiyle tanıdık geldi de.
İnsan insana benzer diye boşuna dememişler. Değil mi?
Evet.
Tekrar teşekkür ederim çiçekler için.
Ne demek?
Umarım beğenirsin. Alayım mı tabağını?
Çok güzel görünüyorlar. Şimdiden ellerine sağlık.
Hiç kimse ummaz ama ablam çok beceriklidir.
Allah Allah, niye ummuyorlarmış?
Yani sen şimdi hakimsin ya. Senin için Karun'un kızı diyenler var. Mutfağa girmiyorsun sanılabilir.
Sağ ol be abi. Paçamı kurtardın resmen. Ablamın yemekleri gibi gazabı da meşhurdur.
Bilmem mi? Yaver bana sorarsan en güçlü katil adayı.
Bence Geveze Ahmet de olabilir. Sonuçta Süleyman abi ilk kez birinin tehdit ettiğini öğreniyoruz.
Rahatsız ediyorum, biliyorum. Lakin mevzu sizinle yakinen ilişkili. Yarın çıkacak olan Nazif Kara röportajımın fotoğrafları.
Melih'ciğim lütfen. Lakin ne duymak ne de görmek istiyorum.
Neden?
Çünkü duruşmaya 4 gün kaldı ve ben kanaatimin olumlu ya da olumsuz yönde değişmesini istemiyorum.
Ben merak ettim. En azından başta öğrenmek isterim.
Adaletin bu mu dünya? Masum bir kunduracının çığlığı.
Ne diyor Nazif Kara? Nasıl biri sence?
Bilemiyorum ki. Hususi bir adam. Çok görmüş, geçirmiş, belli. Lakin yüreğini karartmamış. Arada bir çocuk çocuk bakıyor. Ama öyle laflar ediyor ki değme edebiyatçıya taş çıkartır. Mert. Sözü yüzünde. Nevi şahsına münasır. Bence adam gibi adam.
Melih, çalışıyoruz burada. Hadi git sen, hadi.
Görüyorsun değil mi? Bir süpürgesi eksik.
Bak ya.
Kolay gelsin.
Evet, ne diyorduk?
Geveze Ahmet, Kabadayılar Alemi.
Evet. Baskı örneği elimde. Çetin Bey, siz bakabildiniz mi?
Bayıldım Melih'ciğim. Yılın röportajı.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Bence Geveze Ahmet'in dosyasından başlamamız daha münasip. Çağırıp ifadesini aldıracağım. Her birini teker teker konuşturacağım.
Feride, Şiş Kazım'ı unuttun mu? Bu tip adamlar konuşmaz. Hele de hakime polise. Bu onlar için raconlarını bozmak demektir.
Bence asıl senin yöntemlerine ilerlersek biz bu adamları konuşturamayız. Ben mahkemede ne kadar çok çözülen adam gördüm. Senin haberin yok.
Akabinde haklı çıkmak istemiyorum. Ama ve lakin yine öyle olacak. Sana demiştim diyeceğim.
Göreceğiz bakalım.
Kardeşin haklı biliyor musun? Senin o süpürgeni kırmak gerek.
Salih, rica ederim biraz mütenasip konuş.
Ne var canım? Eğri mi konuştuk şimdi?
Çekemeyeceğim şimdi. Geveze Ahmet'in dosyasını okuyorum. Dikkatimi dağıtma lütfen.
Affedersin. Lavabo nerede?
Şurada benim odamdakini kullanabilirsin.
Affedersin. Ben kitabı görünce takıldım kaldım. Lavaboya giremedim.
Anladım.
Odan çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ben gitsem iyi olacak.
Tabii.
Gidiyor musunuz?
Çok memnun oldum. İyi geceler.
Ben de. Salih abi, yolun düşerse gazeteye beklerim.
Düşerse uğrarım. Kısmet.
İyi geceler.
Ben geçireyim seni. İyi geceler.
Sana da.
Yarın çalışmaya devam ederiz.
Bayağı bir yol aldık aslında. Duruşmaya kadar yeni şeyler öğreniriz zannımca.
Evet, bence de.
Hadi üşüme. Gir içeri sen, kapının önünde tuttum seni.
Tamam, tekrar iyi geceler.
Yarın görüşürüz.
Oho! Ateş bacayı sarmış.
Küçük kardeşler ablaların işine karışmazlar Melih Bey.
Niye? Ne güzel adam. Hem ben sevdim bu adamı. Vallahi yakışıklı da. Mamafi, o Turgut denen kıl kuyrukla evleneceksin diye ödüm kopuyordu cancağızım.
Şşt. Çok ayıp. Melih, sana bir şey soracağım ama bu sorduğumu ivedilikle unutacaksın, tamam mı?
Salih bana karşı ne hissediyor diye soracaksın. Değil mi?
Evet.
Ablacığım, bak sen çok akıllı bir kadınsın. Lakin bu gönül meselelerinde çok zayıfsın diyeyim sana. Bu adam sana vurulmuş.
Gerçekten mi?
Evet. Ben bunu 2 dakikada anladım.
Ya.
Evet. Sen hala anlayamadın mı?
Söz verdin, bu konu bir daha aramızda açılmayacak.